Milli mücadelenin edebiyat alanındaki yansımaları, Halide Edip ve Yakup Kadri eserleri. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek, Türk'ün Ateşle İmtihanı, Vurun Kahpeye. Ateşten Gömlek, İzmir'in işgali sırasında eşini ve çocuğunu kaybeden Ayşe'nin Kuvayi Milliye'ye katılışını ve mücadelesini anlatmaktadır. Kurtuluş Savaşı'nın ilk romanıdır. Türk'ün Ateşle İmtihanı, Kurtuluş Savaşı yıllarında onbaşı, çavuş, başçavuş rütbelerinde ordu hizmetinde çalışan Halide Edip'in yaşadıklarını anlatan anı kitabıdır. Vurun Kahpeye, İstanbullu bir öğretmenin Anadolu'nun bir kasabasında milli mücadeleye destek arayışını ve başından geçenleri anlatan bir romandır. Yine Halide Edip Adıvar'ın Kalp Ağrısı ve Zeyno'nun Oğlu romanları milli mücadelenin konusunu alan eserlerdir. En ünlü eserlerin birisi de 2. Abdülhamit döneminde geçen Sinekli Bakkal romanıdır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Düşmanın Yıktığı Köyler Ahalisine ve Yaban adlı eseri. Şimdi düşmanın yıktığı köyler ahalisini Sakarya Savaşı'ndan sonra Yunan ordusunun yakıp yıktığı bölgelerde Yunan mezalimini tetkik heyeti ile birlikte yaptığı incelemelerinde gördüklerini anlatmıştır. Yaban'da ise Kurtuluş Savaşı'nda yaşananların bir köy üzerinde anlatır. Köyde milli mücadele karşıtı ile Kurtuluş Savaşı yanlısı eski bir yedek subay Ahmet Celil'in mücadelesini anlatan bir eserdir. Yine Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Sodom ve Gomore, Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir başka kitabıdır. Ankara ise Cumhuriyet döneminin hakkında bir romandır. Diğer yazarların eserlerine bakalım. Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı, Birinci Dünya Savaşı anıları, yine Çankaya'da Cumhuriyet dönemi anılarını anlatır. Kazım Karabekir'in İstiklal Harbimiz, Paşaların Kavgası, Ermeni Mezalimi, Ali Fuat Cebesoy'un Milli Mücadele Hatıraları, Kemal Arıburnu'nun Atatürk'ten Anılar, Tarık Buğra'nın Küçük Ağa, Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçı, Esir Şehrin İnsanları, Kurt Kanunu, İzmir Suikastında olayı konu edinir. Rauf Orbay'ın Cehennem Değirmeni, Samim Kocagöz'ün Kalpaklılar. Kırmızı renkte yazılan kitap isimleri tamam. Öncelikle evet. Sosyal alanda yaşanan gelişmeler ve inkılaplar, genel bakış, tekke ve zaviye, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması 10 Kasım, 30 Kasım 1925, Şapka Kanunu 25 Kasım 1925 ve Kılık Kıyafet Kanunu 3 Aralık 1934, Soyadı Kanunu 21 Haziran 1934 ve Ünvan ve Lakapların Yasaklanmasına Dair Kanun 26 Kasım 1934, Takvim, saat, rakam, ölçü ve saat tatilindeki değişimler.
Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması 30 Kasım 1925. Nedenleri: yozlaşan ve bu kurumların dini istismar etmeleri, toplumsal laikleşmeyi sağlamak arzusu, bu yerlerin laik cumhuriyet karşıtı bir direnç merkezi haline gelmeleri, Şeyh Said isyanı sürecini hızlandırdı. Gelişimi kanunla bu kurumlar kapatıldı. Aynı zamanda şeyhlik, dedelik, dervişlik, seyitlik, çelebilik, türbedarlık gibi statü ifadeleri ifade eden ünvanlar yasaklandı. Eyüp Sultan, Mevlana, Fatih Sultan Mehmet gibi topluma mal olmuş kişilerin türbelerine dokunulmadı. <laughs> İlke ilişkisi, tekke, zaviye, türbelerin kapatılması ve Atatürk ilkeleri, laiklik dini kurumlar olduğundan halkçılık çıkar amaçlı kullanılması ve ünvanlardan dolayı. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz. En doğru tarikat medeniyet tarikatıdır sözü tekke zaviye tartışmaları esnasında söylenmiştir. Şapka Kanunu 25 Kasım 1925. Amaç topluma çağdaş bir görünüm kazandırmak, kıyafet birliğini sağlayarak eşitsizlikleri önlemek. Gelişimi fes ve diğer başlıklar yerine şapka giyilmesi ile ilgili kanun kabul edildi. Mustafa Kemal 25 Ağustos Kastamonu İnebolu'da ilk olarak şapkayı halka tanıtarak şapka nutkunda fikrimiz, zihniyetimiz tepeden tırnağa kadar medeni olacaktır demişti. Yani Kastamonu İnebolu'da tanıtmış. Şimdi Kılık Kıyafet Kanunu 3 Aralık 1934. Amaç topluma çağdaş bir görünüm kazandırmak, kıyafet birliğini sağlayarak eşitsizliği önlemek. Kılık kıyafet düzenlemeleri sadece erkekleri kapsamaktadır. Kadınlar için bir düzenleme yapılmamıştır. Gelişimi din adamlarına mabetler dışında dini kıyafetler ve sosyal hayatta katılmaları yasaklandı. Ancak dini liderler bu kanundan muaf tutulmuştur. Diyanet İşleri Başkanı Patrik gibi. Şapka ve kıyafet kanunun ilişkisi. Şimdi şapka ve kılık kıyafet kanununun Atatürk ilkeleriyle ilişkisi inkılapçılıkla mesela çağdaş kıyafetler söz konusu. Laiklik dini kıyafetler değiştiğinden, halkçılık kıyafetten doğan statü farklılıkları giderildiğinden. Soyadı Kanunu 21 Haziran 1934. Amaç resmi işlemlerde ve toplumsal yaşantıda kargaşaya son vermek, toplumsal eşitliği sağlamak. Gelişimi kanun ile herkesin öz Türkçe olmak, yabancı ırk ve millet adı çağrıştırmamak, genel ahlaka aykırı olmamak, ayrıcalık ifade etmemek, gülünç olmamak kaydı ile bir soyadı alması kararlaştırıldı. Soyadı seçme hakkı kocaya verildi. İlke ilişkisi, Soyadı Kanunu ve Atatürk ilkeleri halkçılık statü ifade eden ünvanların engellenmek istediğinden, milliyetçilik Türkçe soyadı vurgusundan dolayı.
Şimdi tamamlayıcısı olarak ünvan ve lakapların yasaklanmasına dair kanun, o da 26 Kasım 1934'te soyadı kanunun amacına uygun olarak statü ifade eden ağa, hacı, hafız, hoca efendi, bey, beyefendi, hanım, hanımefendi, paşa, hazret gibi ünvan ve lakapların kullanılması yasaklanmıştır. Yine harp madalyaları hariç rütbe, nişan ve madalyaların kullanımı yasaklanırken Türklerin yabancı devlet nişanları taşıyamayacağı düzenlenmesi de kanunda yer aldı. Şimdi ünvan ve lakapların yasaklanması ve Atatürk ilkeleri halkçılık statü ifade eden ünvanları kaldırıldığından, laiklik dinsel ünvanlar yasaklandığından. Şimdi Türk Dil Kurumu Başkanı Saffet Arıkan'ın önerisi İsmet Paşa'nın kanun teklifiyle 24 Kasım 1934'te TBMM Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını verdi. Saffet Arıkan önerdi, İsmet Paşa kanun teklifi etti. Atatürk soyadını başka kimse kullanamaz, ailesi atadan soyadını aldı. Takvim, saat, rakam, ölçü, hafta tatilindeki değişiklikler. Amaç ülkedeki farklı uygulamaları giderilerek birlik sağlamak, uluslararası ilişkilerde ticari mali karışıklıkları gidermek. 27 Mayıs 1935 Ulusal Bayram ve Genel Tatiller Kanunu, 1 Ocak Yılbaşı, 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı 1921'de bayram ilan edildi. 1927'de Çocuk Bayramı ile birlikte kutlandı. 1 Mayıs Bahar Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı ilk defa Afyon'da Mustafa Kemal'in katılımıyla 1924'te kutlandı. 1926'da Milli Bayram ilan edildi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı 1925'te kanunla Milli Bayram ilan edildi. Ramazan Bayramı 3 gün, Kurban Bayramı 4 gün. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ilk defa Samsun'da Gazi Günü olarak kutlandı. 1938 çıkarılan kanunla Gençlik ve Spor Bayramı ilan edildi. Gelişimi: Miladi takvimi kabulü 26 Aralık 1925, Uluslararası Saat Sistemi'nin kabulü 26 Aralık 1925, Uluslararası rakamların kabulü 20 Mayıs 1928, Uluslararası Ölçü Sistemi Metrik Sistemi kabulü 1931, hafta tatili değişikliği 1935. İlke ilişkisi inkılapçılıkla ilgili çağdaş değerler tercih edildiğinden beden eğitimi ve spor. Türkiye'nin ilk spor teşkilatı olan Türkiye İdman Cemiyetler İttifakı 1922'de İstanbul'da kuruldu. 1924 Köy Kanunu'yla güreş, cirit ve atıcılık özendirildi. 1924 Paris Olimpiyatlarına katılım sağlandı. Halk Evleri bünyesinde spor şubeleri kuruldu. 1938'de TBMM aldığı karar ile 19 Mayıs'ı Gençlik ve Spor Bayramı ilan etti. Sportif faaliyetler toplumu bedenen, zihnen zinde tutup geliştirdiği için halkçılık ilkesiyle ilişkilidir.
Ekonomi alanında yaşanan gelişmeler ve inkılaplar. Mustafa Kemal'in ekonomi ilkeleri: ulusal sermayeye dayalı bağımsız ekonomi, dışa bağımlı olmamak, özel sektörü geliştirmek, denk bütçe, sanayileşmek, yabancı işletmeleri millileştirmek. Ekonomiye verilen öneminin göstergesi olarak daha Lozan Konferansı günlerinde toplandı. İzmir İktisat Kongresi 17 Şubat 4 Mart 1923. Amaç yeni Türkiye'nin ekonomik programını belirlemek. Neden İzmir? Önemli bir ihracat limanı, Kurtuluş Savaşı'nın bittiği nokta. Farklı mesleklerden çiftçi, tüccar, işçi, sanayici 1135 delege katıldı. Halkçılığın göstergesidir. Kongre Başkanı Kazım Karabekir. Misak-ı İktisat belgesini kabul etti. Kongrede harf inkılabı gündeme gelmiş, reddedilmiştir. Okuma bayramı ise kabul edilmiştir. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra tam bağımsızlığın yolu olarak ekonomiyi gören Mustafa Kemal, kongrenin açılış konuşmasında siyasi askeri zaferler ne kadar büyük olurlarsa olsunlar, ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa meydana gelen zaferler payidar olamaz, az zamanda söner diyerek ekonomik kurtuluş savaşını başlatmıştır. Misak-ı İktisat der ki yabancıların kurduğu tekellerin olumsuz etkisi önlenmeli. Ham maddesi yurt içinde üretilen sanayi geliştirilmeli. Amaç dışa bağımlılığı en aza indirmek. Demiryolu yapımına önem verilmeli. Sanayi teşvik edilmeli. Küçük imalattan fabrikaya geçilmelidir. Milli bankalar kurulmalı. Özel girişimci ve ticaret desteklenmeli. İş erbabına amele değil işçi denilmeli. Sendikal haklar tanınmalı, grev, tatil, eşgal hakkı tanınmalı. Aşar vergisi kaldırılmalı, vergi ve toprak reformu yapılmalı. Özel sektör desteklenmeli, özel sektörce yapılamayan yatırımlar devlet tarafından yapılmalı. Örneğin liberal ekonomidir. Öncelik liberal ekonomi, yani özel sektör desteklenmeli, yapılamayanlar devlet tarafından yapılacak. Şimdi tarım alanında yapılan çalışmalar. Aşar vergisi kaldırıldı 1925. Köylüyü rahatlatan bir düzenleme olduğundan halkçılık ilkesiyle ilişkilidir. Ziraat Bankası'nın kredi imkanları geliştirildi. Osmanlı'dan kalma bir bankadır. Cumhuriyet dönemine ait değildir Ziraat Bankası. Atatürk Orman Çiftliği kuruldu 1925'te. Reji İdaresi tütün işletme hakkı millileştirildi. 1928 yılında Tarım Kredi Kooperatifleri kuruldu. Tohum ıslah istasyonları ve örnek çiftlikler kuruldu. Toprak reformu yapıldı 1929'da, başarısız oldu ama. Birinci Ziraat Kongresi toplandı 1931'de. Yüksek Ziraat Enstitüsü açıldı 1933'te. Toprak Mahsulleri Ofisi açıldı 1938'te. Fisko Birlik açıldı yine 1938'de.
Tarım alanında yapılan düzenlemelerde temel amaç köylüyü ekonomik olarak rahatlatmak ve desteklemektir. Bu amaçla atılan adımlar halkçılık ilkesiyle ilişkilendirilmelidir. Kooperatifler, toprak reformu, köylüye toprak dağıtmak, fiskobirlik, toprak mahsulleri ofisi ve benzeri gibi. Ticaret alanında yapılan çalışmalar. Lozan'da kapitülasyonlar kaldırıldı. 1929'da Gümrük Tarife Kanunu, gümrük vergileri yükseltildi. Ekonomik bağımsızlık sağlandı. O nedenle milliyetçilik ilkesiyle ilişkilidir. İş Bankası açıldı 1924. İş Bankası 1927'de İttihat Terakki döneminde kurulan Ulusal Banka İtibari Milliye Bankası ile birleştirildi. İlk özel banka genel müdürü ise Celal Bayar oldu. Kabotaj Kanunu kabul edildi. 1 Temmuz 1926'da limanları işletme hakkı Türk vatandaşlarına verildi. Milliyetçilikle alakalı. Yabancılara ait demiryolu ve işletmeler devlet tarafından satın alındı. Yabancılar tasfiye edildiğinden milliyetçilik, devlet işleteceğinden devletçilik. İlk kağıt banknot basıldı 1927. Menkul Kıymetler ve Borsalar Kanunu kabul edildi 1929. Türk Parasını Koruma Kanunu çıkarıldı 1939 milliyetçilikle alakalı. Milli ekonomik ve para politikası izleyebilmesi için Merkez Bankası açıldı milliyetçilikle alakalı. Belediye finanse etmek için İller Bankası kuruldu. 1933 Uluslararası İzmir Fuarı açıldı 1936. Ticareti desteklemek için devletin kurduğu bankalar Emlak Bank 1926 inşaat sektörü için, Halkbank esnaflar için, Denizbank deniz ticareti için. Devletçilikle alakalı. Sanayi alanında yapılan çalışmalar. Teşviki Sanayi Kanunu 28 Mayıs 1927. Amaç: devlet yatırımcılara ucuz arazi, vergi indirimi, vergi muafiyeti, satın alma garantisi gibi teşvikler vererek özel sektörü yatırım yapmaya sevk etmek istedi. Sonuç fiyasko, çünkü sermaye birikimi yok, bilgi birikimi ve tecrübe eksik. 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nin etkisi nedeniyle istenilen yatırımlar gerçekleştiremedi. Devletçi ekonomiye kaydık. Atatürk döneminde açılan bankalar: İş Bankası 1924 Özel Sanayi ve Maden Bankası sonradan Sümer Bank'a dönüştürüldü. Sonra Emlak ve Eğitim Bankası, Merkez Bankası, para ve kredi politikaları yürüten bağımsız banka, Sümer Bank, Etibank, işte Denizbank, Halkbank 1938'de kuruldu. Kuruluş Kanunu 1933. Şimdi sanayi alanında diğer yapılanlar: Sanayi ve Maden Bankası kuruldu. Cumhuriyet'in ilk devlet bankasıdır. 1933'te Sümer Bank'a dönüştürüldü.
Sanayi ve Maden Bankası Cumhuriyet'in ilk devlet bankasıymış. Kayseri Uçak Fabrikası, Alpulu Şeker Fabrikası, Uşak Şeker Fabrikası, İlk Şeker Fabrikası, Kırıkkale Mermi Fabrikası, Nuri Killigil Tabanca Fabrikası, Şakir Zümre Bomba Fabrikası, Maden ve Tetkik Arama Enstitüsü 1935'te açıldı. Şimdi birinci 5 yıllık sanayi planı 1933. Plana finansal destek için devlet tarafından Sümer Bank ve Etibank, yani tekstil ve madencilik sektörü kuruldu. SSCB'nin teknik desteğiyle hazırlanan 1934 ve 38 yılları arasında uygulanan plan çerçevesinde Malatya, Kayseri, Bursa'da dokuma fabrikaları, Gemlik'te Suni İpek Fabrikası, Nazilli'de basma fabrikası, Beykoz'da deri fabrikası, İzmit'te Seka'da kağıt fabrikası, Paşabahçe Şişe ve Cam Fabrikası, Türkiye Şeker Fabrikaları AŞ, 1937'de temeli atılan Karabük Demir Çelik Fabrikası. Buna İngiltere finansal ve teknik sağladı. 1939'da İsmet İnönü döneminde açıldı. İkinci 5 yıllık plan 1938'de hazırlandı fakat uygulanmadı. İkinci Dünya Savaşı nedeniyle devletin yaptığı her türlü yatırımda devletçilik akla gelmeli. Fabrika, okul, hastane, yol, köprü yatırımlar. Yine sanayi planında devletin yapacağı yatırımlar planlandığı için devletçilikle ilişkilidir.